Müstafi Tümamiral Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cihat Yaycı, Selçuk Üniversitesi Uluslararası Hukuk Öğrencileri Topluluğu'nun organize ettiği Mavi Vatan konulu programa konuşmacı olarak katıldı. Program öncesi topluluk temsilcileri çalışmalarına ilişkin KONTV Haber'e konuştu.
Öncelikle hukuk alanında kendimizi geliştirmeyi hedefliyoruz. Daha sonra farklı alanlarda da etkinliklerimiz var ve bu doğrultuda öğrencilerin hem entelektüel gelişimlerini destekleme yönelik etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Hem de başta tabii ki dediğim gibi hukukla alakalı etkinlikler.
Hukuki Araştırmalar ve Gelişim Topluluğu Türkiye'de nadir üniversitelerde düzenlenen simülasyonları üstlenmekte. Meclis simülasyonu, diplomasi simülasyonu gibi güncel konular hakkında konuşuyorlar. Ve bunu öğrencilere daha iyi, geleceğin hukukçularına daha iyi aktarabilmek için ve hukukçu fikrini, bakış açısını daha iyi oturtabilmek için onlara bu etkinlikleri düzenliyoruz biz.
Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, Doçent Doktor Cihat Yaycı'yı ağırlamaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi. Mavi Vatan doktrinin önemini vurguladı.
Kıymetli hocamız bunu 2019 yıllarının sonuna doğru literatüre kazandırdı. Daha sonra ülkemizde bu doktrini esas alarak birçok kazanımlar işin açıkçası elde etti. Bundan sonra elde edecek. Bunun ilk meyvesini Libya ile yapılan anlaşmalar.
Selçuk Üniversitesi'nden olmaktan mutlu olduğunu ve kendisinin de Konya'nın Çumra ilçesinde eğitim hayatına başladığını belirten Doçent Doktor Cihat Yaycı o yılları şöyle anlattı.
Ben ilkokulu Çumra'da okudum. Çumra Atatürk İlkokulu mezunuyum ben. Dolayısıyla Konya'da yani benim temelim aslında, kulaklarını çınlatalım, Konya Çumra Atatürk İlkokulu'ndaki öğretmenim Mustafa Artış tarafından atılmıştır. Ve hocamla hala görüşürüm. Hakikaten beni çok iyi yetiştirdi. Benim gibi kaç kişiyi yetiştirdi ve inanın o zaman 70 kişilik sınıfta okuyorduk biz. 70 kişiydi. Bir sınıf 70 kişiydi. Ben Kur'an-ı Kerim'i de burada hatmettim, biliyor musunuz?
Yaycı konuşmasının başında KONTV'ye özel bir parantez açtı.
Zaman zaman ben televizyonlara izlerken KONTV'yi açarım evde. Konya'da neler oluyor diye bakarım. Ya gerçekten öyle yani. Gerçekten o zaten şu anda da herhalde TVB'da falan zaten var. Digiturk'te de var.
Mavi Vatan'ın fikir babasının Oğuz Kağan olduğunu ifade eden Yaycı, bu anlayışı pekiştiren isimlerse Barbaros Hayrettin Paşa ve Mustafa Kemal Atatürk'tür, dedi. Yaycı, Mavi Vatan'ın ne anlama geldiğini ise Yunanistan'ın yaklaşımı, Libya ile yapılan anlaşma ve Filistin denklemi üzerinden değerlendirdi.
Rodos kimin kıta sahanlığında? Dolayısıyla Rodos adasının mülkiyeti, egemenliği Yunanistan'da olmak kaydıyla karasuları dışında kalan alanlar Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesidir. Burada biz adalar bizimdir demiyoruz ismen devredilenlere. Biz burada İsmen devredilen adaların karasularının dışındaki sular bizimdir diyoruz. Burada ben balıkçılık yaparım, sen yapamazsın. Burada petrolü ben çıkartırım, sen çıkartamazsın. Doğalgazı ben çıkartırım, rüzgar enerjisinden ben faydalanırım, sen yapamazsın diyoruz. 2012 yılında yazdım makaleyi. Bir sonraki adım ne olmalı? Dedim ki bir sonraki adım Filistin'de ve İsrail'le anlaşma yapmak. Filistin'le anlaşma yapmak Filistin'i de güçlendirir. Devlet olarak güçlendirir. Bizimle bağını güçlendirir falan dedim. Ama dosyayı hazırladım. 2012'de yazmıştım. Sonra istifa ettikten sonra 2020 yılında ben aynı Libya Anlaşması'nda yaptığım gibi haritalar, anlaşma metni, bir de Arapçaya tercüme ettirdim. Arapça, İngilizce, Türkçe. Bütün her şey imzalanmak üzere, hazır olmak üzere Filistinli yetkililere teslim ettim. Sonra bizim yetkililere de teslim ettim. Onlar da aynı dosyayı bir kez daha teslim ettiler Filistinli yetkililere. Eğer Filistin'le biz bu anlaşmayı imzalamış olsaydık, Filistin kara ülkesinin 10 katı deniz ülkesi kazanacak. Ve elinde bir belge olacaktı. Sen burayı işgal etsen dahi bu kıyı benim kıyımdır, bu deniz benim denizimdir diyecekti. Ama Filistin yönetimi reddetti, imzalamadı. Ha? İsrail karşı çıktı. O zaman durum şu. Bu Mahmut Abbas yönetimi daha çok kimin lehine çalışıyor?